Evet, herkese Aslan Tarot'tan yeniden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki bugün de iyisinizdir. Bu ay Eylül ayı biliyorsunuz. Eylül ayı sonbahar. Sonbaharda neler olur? Sonbaharda hazırlıklar olur. Doğa kendini kışa hazırlar. İnsanlar da bir şekilde bu hazırlık içerisine girerler, kış hazırlıklarına. Bu hazırlık artık bazı hayvanların uykuya yatma noktasına doğru geldiğidir. Ama dedim ya, bu dönemin hazırlığı aklımızdaki kişiler için de geçerli. Onlar da bedenlerini, ruhlarını hazırlıyorlar. Ne için? Tabii ki rahat, huzurlu bir döneme geçebilmek için, rahat edebilmek için. Bu rahatlık da tabii ki sizinle olacak. Onlar kendilerini size hazırlıyorlar, emin olun. Şimdi en güncel durumlarda ne varmış? Bunu bugün göreceğiz. Ben zamansız zamaniyet alacağım tabii ki. Sizler de odaklanırsanız bu noktada başlayabiliriz. Bu arada yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yalnız bir duraksama bu yaz aylarında retrodan ve tutulmalardan kaynaklı bir ileri bir geri bir mod var bizim kolektifte. Bir genişliyor, bir daralıyor, bir genişliyor, bir daralıyor. Bu döngünün kırılmasını bir an önce diliyorum arkadaşlar. Alma verme dengesini kurun lütfen. <clears throat> Evet, ben hemen başlıyorum. Diyorum ki kolektifin aklındaki kişi şu anda, tam şimdi şu anda hangi enerjidesin diye soruyoruz. Öfke ve kızgınlık. Bazen bir mide ağrısı çekiyor olabilir ve midenin alt tarafında bir şey var. Yani buradaki üçüncü çakra tıkalı arkadaşlar. Bu onlarda bir öfke de yaratıyor. Kıskançlık durumu da olduğunu söyleyebilirim. Kalp çakraları çalışıyor. Kalpten diledikleri, kalpten istedikleri bir zafer var. Ve bu zaferi elde edemeyince, yani bu zafere ulaşamayınca onların kalp, e, mideleri ağrıyor. E, sinir ve öfke durumları ortaya çıkıyor anladığım kadarıyla. Maddi olarak da kendilerini biraz daha sanki güçlü mü hissediyorlar? Evet, öyle bir görüntü var şu an için. Bu gücü e, ilahi adalet. Yani bakın siz, sizin için bunu demek ki, çünkü siz çok dik duruyorsunuz. Çok hayran uyandırıcı bir noktadasınız. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Yalnız görünüyorsunuz. İlahi adalet noktasında bir sürecin tamamlanmasını bekliyorlar burada. Bakın güncelde. Belki bu durum onlarda öfke ve sinir yaratmış. Yani üçlü, üçlü ilişki içerisindelerse eğer Bu ilahi adalet, yani adalet sisteminde elde edemedikleri bir durum var. Aldığı bir sonuç elde etmeye çalışmışlar ama yapamamışlar. Ve bu onlara öfke yaratıyor. Ee, bir arada sizi düşünüyorlar çünkü size doğru gelip bu ayrılığı bitirmek istiyorlar. Aranızda bir ayrılık süreci yaşanıyor. Bu beşli zamanların getirdiği bir süreç. O günden beri de maddi olarak da kariyer olarak da kendilerini çok kötü hisseden bir taraf var. Bu enerjiyi şimdi diyor ki ben artık zafer kazanmak istiyorum. Bu kalbimdeki kişiye bir an önce yeniden gitmek, başlamak istiyorum. Geçmişi bitirmek, artık bu, bu olumsuzlukları bitirmek, yeni bir döneme başlamak istediğini sizinle söylüyor arkadaşlar. Siz dediğim gibi eyvallahınız yok gibi bir haldesiniz. Bakın üzerinize hep zafer ve zafer atıyor. Burada da zafer, burada da zafer. Altılı bir zaman içerisinde yeni bir dönüşümün kucaklanacağı bir sürece doğru gireceğini bize anlatmaya çalışıyor enerji olarak. Farklı açılardan artık işaretleri ala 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 bir noktaya geldi bu arkadaşlarımız. İşaretleri tam anlamıyla kavrayamadılar. Eriller ya bunlar. O kavrayana kadar baya baya bir süre geçti. Şu anda bu kalp çakrası onların üzerinde diyor ki yeni bir başlangıç demiştik. Ölümle gelmişti. Ölüm bizim için uyanıştır. Ve bu uyanış onların kalp çakralarını daha da düzeltmesi için alacakları karardı. Ve burada çekip giden taraf, savaştan ayrılan taraf ee, ve geçmişte artık sizin tarafınızdan yapılan bir eylem. Bakın bir eylem. Onların kafasında şu anda büyük bir e, yankı uyandırmış. Çünkü bu bollukları gitmiş arkadaşlar. Çatışmaları, rakipler var gibi görünüyor, çatışmalar görünüyor. Kıskançlıklar, öfkeler, patlamalar. Bu noktada sürekli olarak bir kendilerini yenilemek çabası içerisine giriyorlar anladığım kadarıyla. Şu anda e, sizden saklıyorlar, gizliyorlar fakat dediğim gibi tepe çakraları da açık. Bu açıklıktan gelen işaretleri ancak ancak algılamaya başlamışlar. Daha önce sistem o kadar çok işaret gönderiyordu ki aslında, fakat bir türlü direndiler. Hep böyle bir politik tavırlar içerisine girdiler. Bu yüzden anlayamamışlardı. Şimdi umarım ki bunu anlıyorlar. En güncelde neler oluyor? Bakalım. <clears throat> Evet, baş, baş melek Mikail. Karmaşık ayrıntılar ve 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 burada hazırlık var arkadaşlar. Nasıl bir hazırlık dersek, şimdi burada melekler sağımızı solumuzu kuşatmış. Artık a, hazırlık dediğimiz şey de bir yıkıntı var. Aslında karşıda şu an bir yıkıntı içerisindeler ve bu yıkıntıdan kurtulabilmesi, tekrar bütün ayrıntılar için e, gayret gösteren bir aklımızdaki kişi var. Gayret gösteriyor, unutmayın bunu. Yani boş değil. Bakın mücadele, mücadele, mücadele ve güce gelmek için gayret gösteriyormuş. Ellerinin kollarını, bağını çözebilmek için şu anda büyük bir gayret içerisinde. Eyleme hazırlanıyormuş gördüğünüz gibi. Yani şu anda eğer yapamadıysa şu ana kadar eylemlerini, hep sessiz kaldılarsa, uzak durdularsa da şu anda eyleme hazırlandıklarını bize burada söylüyor. Demek ki o on üç rakamı, yani ölüm dediğimiz o rakam saat on üçte olabilir, fark etmez. on üçten beri de olabilir bu durum. Yani o ayın on üçünden bu yana da olabilir. Ama <clears throat> diyor ki burada bir hazırlık var. Bu hazırlık önce güç, kendini güçlendiriyor. Kendi yıkıntısını düzeltiyor ve yeniden başlayabilmek adına bu hazırlığa girmiş. Etrafındaki insanlarla da girişiyordur eminim. Çünkü çatışmaları geçmişten beri devam ediyor arkadaşlar. Bu çatışma ya da sizin hayatınızda eğer ki siz gittikten sonra bir şeyler durmuş orada ama çatışmaya dönüşmüş. Burada sizin hayatınızda birilerini hissediyorsa ya da bir rakip varsa, hayatınızda bir başkası da varsa bu noktada e, çok fazla kendini e, odaklamış bu duruma. E, onu da söyleyeyim. Odakladığı şey tabii ki kendi yıkıntısını ortadan kaldırmak öncelikle. Hala diyorum ya biraz hmm, nasıl bir noktalarla zayıflar hala. Bunlar zayıflıklar da bitmedi ne yazık ki daha. Ego, ego, ego. Veya bakın burada siz e, şöyle diyeyim arkadaşlar, bir karma içerisindesiniz. Bu karma aranızda kendinizin yarattığı bir karma da olabilir. İkinizin ya da aklımızdaki kişinin yarattığı bir karmadan oluşabilir bu durum. Şimdi burada bir iyileşme artık, çünkü karşıda bekleyen bir dişil enerji var. Kalesinde sapasağlam karşıdan gelen kralı bekliyor. O kral ya da kraliçe fark etmez. Gelecek kişi öncelikle hayatından birilerini çıkarmak durumunda. Etrafında onu etkileyen, Ona böyle dünyayı idare eden birisi var. Egolu birisi hükmediyor. Sanki bu e, belki bilinçli, belki bilinçsiz bu hükümler yüzünden bir türlü odaklanamamış kendisi size. Ya da sizden hep uzakta kalmayı, kalmayı tercih etmiş. Tercih etmek demek tabii ki seçimdir. Ama bunu da bilinçsiz mi seçti? Evet, çünkü aşk varken bu etkide zayıflığından dolayı kalmış. Şimdi bu bir karmadır. Bu karma döngüsünü bir türlü kuramamışlardı ya. İşte burada artık kendileri size daha önce bir şey teklif etmişler. Bu teklifi yerine getiremedikleri için, söz verdiklerini tutamadıkları için yeni bir karma oluşturmuşlar kendilerine. Diyor ki, evet sizin gitmenizle birlikte onların egosu da patlamış. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu egoyu dengelemek zorunda. Siz gittiniz ama diyor ki işte o gitti, ben daha asla yapmam, asla gitmem, o gelecek, şudur budur diyorsa eğer, zaten burada kendini kendini infilak ettiren, kendi kendini şey nasıl diyeyim patlatan birisi var burada ve siz beklerken onun bunları yapması abesti şimdiye kadar. Ama şimdiden sonra bu savaştan çıkmak durumunda. Yani o ego savaşı var ya, oradan çıkmak durumunda. Çünkü siz bekliyorsunuz sessizce. Sizin değeriniz o kadar iyi anlaşılıyor ki bu sessizlik size çok iyi geldi arkadaşlar. Siz onun için bir aileydiniz. Bu aile olma noktasında size ilahi eş olarak bakıyor ve burada e, artık dengeye gelmesi gerektiğini biliyor şu anda. Diyor ki ben bu karmayı temizlemek durumundayım. Egolarımı düzeltmek durumundayım. Etrafımda bana, beni etkileyen o egosal tavırlar içerisindeki engeller koyan kişileri etrafımdan uzaklaştırmalıyım dedi. Yani kutsal ışığıyla tanışmak. Bu kutsal ışık nedir? İnsanın kendi iç gücü vardır arkadaşlar. Bu iç güç farkında olmadığınız, bilmediğiniz bir şey değil. Ama cesaret noktasında bir türlü bununla tanışmayı istemiyorsunuz. Şimdi korkutuyor çünkü bu güç insanı. Hani bir yerden gitmek, bir yerden ya da kalmak fark etmez. İnsanı bazı radikal durumlar korkutuyor. Burada meleklerimiz yanımızda ve artık bu güçle tanışan ve bir yol ayrımına gelen aklımızdaki kişi var. Bu yol ayrımı aslında onların daha önce kayıtlı oldukları bir süreçte yaşanıyor. Yani akaşik kayıtlarda bunlar var. Evrenin kayıtlarında bunların olduğunu söylüyor. Bu yol ayrımı onları nereye götürecek? Tabii ki buradaki tanıştığı kişi belki ruh eşi, belki İkiz alevi, ikiz ruhu, yani kendisi aslında tanıştığı kişi dedim ya, kendi kutsal ruhu ve buna sahip olmak, bunu artık tutmak, elde tutmak sürecini yaşıyor mu? Yaşıyor. Eylemsel olacakmış. Mucizevi bir yol ayrımı. Artık bu yol ayrımıyla size doğru gelmekten bahsediyor da şu anda ölüm dediğimiz şey belirsizliklerin bitmesi. Bakın bu ay döngülerinde her şey ortaya çıkabilir. Bu belirsizlikler elinin kolunun bağlı olduğu bu süreçte bitip yeni bir başlangıca doğru adım atılacakmış gibi söyleniyor burada. Hem de güçlü bir adım. Mutlu bir hayat, yeniden bir düzen, yeniden bir kutlama dönemi, nikah töreni gibi gibi üçlü zaman görüyorsunuz. Bakın ne kadar belirgin, üç ve üç zaman o kadar güzel verdi ki bize şu anda. Bu üçlü zaman e, akaşik alanda sizin belli bir yere geleceğinizi, birliktelik içerisinde bir kutlamaya geçeceğinizi, bu nikah, düğün, e, her şey olabilir. Bunu yapacağınızı ve e, yeni bir başlangıcın bu ay döngüsüyle birlikte mucizevi bir şekilde hayatınıza gireceğini de söylüyor. Buradaki yol ayrımı çok net görünüyor arkadaşlar. Her zaman sekizli zaman demiştik ya size, yol ayrımında ya da bir eylemlik noktasında şifa geliyor yol ayrımında. Bunu unutmayın. Bu kalpteki tezatlıklar şifalanıyor. Kalpteki tezatlıklar şifalanıyor. Unutmayın bunu. He. Burada olur olmaz, gelir gelmez gibi tezatlık yapan sizler. İkincisi öbür taraf, acaba yapabilir miyim, acaba bu sorumluluğu alabilir miyim, gitsem ne olur, gitmesem ne olur gibi tezatlıkları vardı ya. Onlarından artık sıyrılıp şifalandığı bir döneme giriyor. Aklımızdaki kişi de. Devam ediyorum buradan arkadaşlar. En güncelinde neler oluyor? Aşk hikayemiz var zaten en güncelimizde. Biliyorsunuz mutlu bir tesadüf yaşanabilir bu aralar. Belki karşılaşabilirsiniz orada bir de ya da tesadüfen onunla ilgili bir haber size düşebilir ya da tesadüfen bir e, yani kader artık sizi buluşturabilmek adına, sizi yan yana getirebilmek adına hayatınıza bir mesaj getirebilir ondan ya da onunla bir mesajlaşıp noktası tesadüf yaşayabilirsiniz. Tesadüf dediği için bu tamamen planlanmış bir şey olmayabilir. Ee, bir anda gerçekleşebilir ve hiç ummadığınız bir yerde olabilir bu durum diyor. Kitabına göre davranmak. Çünkü şimdiye kadar bu kitabına göre davranma noktasını hep es geçtiler. Kendilerine göre davrandılar ama olması gereken verdikleri sözü tutmaktı. O da tutmadıkları için karmaya dönüştü. Karma noktasında artık bir E, geçmişin tamamen izlerinin kapanacağı, yaralarının iyileşeceği e, bir mesaj almak. Hmm. Şimdi mutlu tesadüf, bakın karşılaşmak. Yani karşı karşıya gelmek, konuşmak, duyguları paylaşmak, böyle bir tesadüf yaşayabilirsiniz dedi on sekiz. Umarım ayın on sekizidir. Kader tanrıçaları bugünden itibaren, bakın on yedi, bugünden itibaren bu yol ayrımı içerisinde sizlerin her an karşılaştırabilecek, her an onunla ilgili bir tesadüfle, e, tesadüf buluşmalar yaşayacağınız bir noktaya gelebilirsiniz. Ve pişmanlıkları durumunu anlatacaklar size, dengeye getirecekler. Yani bir istikrar ve bir şifa geliyor arkadaşlar bu yaralara. Yıldız şanstır, dilektir, dileklerinizin gerçekleşeceği bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Ayağa kalkmış artık e, her şeyi kitabına göre yapma durumunda. Bir adım atıyor mu? Atıyor tabii ki. Ve bu adım net ve kararlı olacakmış. Bize bunu söylüyor. Şu an diyor ki tesadüfe hazır olun. Bu tesadüfleri her an yaşayabilirsiniz. Onunla ilgili her an bir haber alabilirsiniz. Hiç ummadığınız bir anda ya da orada burada bir yerde karşılaşabilirsiniz dedi. Çünkü meleklerimiz iş başında, bunlar görünüyor. Onlar iyi bir haber alabilirler. Ee, burada gördüğünüz gibi güncelde de almışlardır en güncelde şu anda bu, bu bugün, dün, bugün. Belki mahkemeden bir haber aldılar. Sevinçli bir haber aldılar. Bilemem. Tesadüfen de olmuş olabilir. Tekrar yapı taşlarını oluşturmak ve rutin hayatta bakın e, şu anki hani kendilerini odun kırmak noktasında hiçbir şey yapamıyorlardı ya. Akışta bırakmışlardı. Kendi normal işlerini yapıyorlar. E, işine gidiyor, evine geliyor. Başka bir şey yapamıyor ama bir an, bir o kadar da sizi özlüyor mu? Çok özlüyor. Bir o kadar da bunu bakın özlüyorum derken düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Bunu nasıl iyileştirebilirim? Bunu nasıl tamir edebilirim? Tekrar bu yapı taşlarını üst üste koyarak nasıl iletişim kurabilirim? İşte bunu düşünüyor. Gel git enerjilerde ama sonuna kadar da gitmek istiyor. Bu adımı size atmak istiyor. Çünkü teslim olduğu şey ilahi akış. Akış da şu an dolunay etkisi büyük olacak arkadaşlar. Balık tut, balık tutulması da var biliyorsunuz. Ay, ay tutulması aynı gün ve yoğun etkiler altındalar. Burada sizin duruşunuz onlarda korku da yaratıyor. Onu da söyleyeyim. Burada bir korku var, endişe var. Yanılıyorlar çünkü sizden her zaman böyle güzel şeyler beklerken bir an, bir an bakıyorlar ki siz yoksunuz. Bir an o korkuya kapılıyorlar mı? Kapılıyorlar. Size tamamlama noktasına adım atacaklar arkadaşlar.
Yaralarınızın iyileşmesi için işte şu an bu gergit enerjilerde oldular. Yani şu anki sessizlikler de bu yaraları iyileştirmek adınaydı. Kendilerince sırtınızdan da çok bıçaklamışlardı ya, bunlar da düşünüyorlar tabii ki. Hayatı akışta devam ediyorlar ama bu akış zaten meleklerimizin yönlendirdiği bir durum. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyorlar ama değil tabii ki. Çok fazla sizi düşünüyorlar. Devam edelim. Gün en güncelinde neler yaşıyor bunlar? Gitme zamanı diyor. Bunlar demek ki bir yere gidecekler. Yani bir yere gidecekler derken illaki yolculuktan bahsetmiyorum arkadaşlar. Nereye gidecekler? Kalbe gidecekler. O sadık oldukları yere gidecekler. Şimdi hediyeleşmek diyor. Hediye takası. Arkadaşlar bu gitme zamanının üzerine atmak istiyorum. Artık nereye gidecekler? Somut bir başlangıca. Kendi içlerindeki bu karmadan çıkacaklar. İşte somut başlangıç sizinle. Eğer bu işi iş noktasındaysa, eğer işleri yoksa iş başlangıcı yaparak güce gelecekler ve artık sizinle hediyeleşme noktasında size bir hediye almak. Size önem vermek aslında. Hediyesini de bırakın. Bir önem vermek ya da hmm, takaslaşmak, bir şeyleri alma verme dengesini kurmak. Çünkü buradaki durumda neden, niçin kendi içlerinde sürekli sorguladıkları bu karmalar var ya, bunlarla ilgili bir durumun bencilliğinin farkına varacaklar. Kendi bencil enerjilerinin farkına varacaklar. O yüzden bu sadık kalp için hızlıca olayların akışını değiştirmek isteyeceklermiş. Değiştiriyorlar, değiştirmek isteyecekler de değil. Buradaki üçüncü kişilerle ilgili süreçlerini de tamamlıyorlar. Neden derseniz enerjileri ateş enerjisi ve bu ateş onları bir noktada güce getiriyor. Mucizevi bir güçle, eylemle bu başlangıca doğru gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Bu başlangıç tabii ki hem iş başlangıcı hem de e, iletişimsel anlamda sizin iletişimsiz olduğunuz bir durumun başlaması, iletişime geçilmesi, net, keskin, kararlı bir iletişim. İşte bu yüzden ilahi adalet şu anda işliyor mu? İşliyor. Duruşunuzu bozmayın ve bu duruş size onu getirecek gibi görünüyor. Bu döngüler boşuna değil arkadaşlar. Onların kalbi size sadık, emin olun. Bu kalp sadıklığı şu anda bulundukları hayatın ne kadar ışıl ışıl görünse de onlara iyi gelmediğini anlayacakları bir dönemdeler, anladıkları bir dönemdeler. Bu sadık noktasında hayatlarını bir başlangıç yapıp size artık sunmak istediklerini sunacaklarını bir dönemdelermiş şu an güncelde. Evet, yine sekizli zamanlar verdi bize burada. Bu arada dediğim gibi tesadüfleri unutmayın. Bu aralar bir karşılaşmanız olabilir sistem tarafından. <clears throat> Ya da haberler alabilirsiniz tesadüfi.
Evet, madem bu hafta bu adım atacaklar mı? Görelim bakalım. Bu hafta kolektife bir adım atacak mısın? Bir işaret verir misin diyelim. Dostluklar, bolluğu kucakla ve ve düşmanlıklar. Şimdi bir tarafta dostluk, dostluklar, bir tarafta düşmanlıklar. Çok fazla enerji burada e, gel git. E, hem dostları hem düşmanları var burada. Dostlarıyla birlikte bir şeyleri tanıyorlar, anlıyorlar. Düşmanları dediği de yanında dost gibi görünen, gerçekten onu sırtından bıçaklayan, sürekli ona hegemonyası altına almaya çalışan ya da bu ilişkide etkileyen, bakın bunu bir arkadaşıdır. Mesela çok böyle samimidir. Her şeyini anlatıyordur. Ama iyi niyetlidir, kıskançtır. Bu noktada işte aradaki bu dengeyi sağlayacak. Yani onu ilahi adalet. Artık aldıkları yara neyse dostlarından da alıyor olabilir, düşmanlarından da alıyor olabilir ya da dost gibi görünen düşmanlarından. İşaretler alıyor arkadaşlar. Tepe çakraları açık demiştim. Ve ilahi adalet, işte bolluğu kucaklanacak bir noktada size doğru gelecekler. Bir başlangıç için gelecekler. Aranızda hem dostluk var hem de şu an düşmanlık var. Bunu da söyleyebilirim. İkinci versiyon. Yani aslında çok iyi bir arkadaş gibiydiniz geçmişte. Dosttunuz aynı zamanda, hem sevgiliydiniz hem eştiniz ya da e, bir ilişkiniz çok güzeldi. Ama şimdi düşmanlık içerisinde bir tavır sergilenebilir. Bundan dolayı ilahi adalet size haksızlık etmişler. Kalbinizi yaralamışlar çok fazla bir şekilde. Bu yara sizde azize noktasında ya da aziz diyeyim noktasına getirmiş. İşte işaretleri fark et dediği artık bir başlangıca doğru gidilecek işaretler. Bu da ilahi adalet. Diyor ki size, onlara git, git, yani bolluk sizde. Bunu biliyor. Bir de Rumi'mizden alalım arkadaşlar. Diyor ki bu hafta gel adım atacak mısın? Umarım ki Rumi'miz bize destek verir. Kılıçların onlusu, kadehlerin içi olanı ve, ve kılıçların yedilisi. Arkadaşlar burada hep tuzak var. Çünkü bu tuzak, şöyle diyeyim, yavaş ilerlemesi gerektiği bir süreçten geçiyor. Şimdi sizinle buluşmak, görüşmek, karşılıklı olmak çok istiyor. Evet, bu adımı da atmak istiyor. Yükleri var. Aslında yaşanan bu kadar alınan yararların altında bir hazine var. Şimdi öncelikle bu. Bunu görecek ve bu adımı atmaya çalışacak ama bu adımı atarken temkinli davranacak. Çünkü yavaş gidecek. Her adımda bir tuzak var diyor burada. Siz de temkinli davranın atılan adıma. Çünkü hala enerji olarak şey enerjisinde, toy enerjide, prens enerjisinde. Yani bu yüzden çok dikkate alınan bir enerji değil burası.
Mutlu tesadüf dediğimiz şey işte o küçük tesadüflerdir ya. Sizi hani bir haber alırsınız, onunla duygusal anlamda iyi olursunuz. Bu mutlu eder sizi. Ya da uzaktan bir yerden görürsünüz, bu mutlu eder sizi gibi gibi bir durumlar herhalde. O yüzden siz temkinli olun. Size atacakları adımla ilgili sizin temkinli olmanız lazım. Askıda kalan süreç artık bitiyor. Başka bir diyar. Yani bu düzen değişikliğine doğru gidiliyormuş burada söylenen. Kılıçların süvarisi. Daha sonraki adımlar daha da büyük olacak. Şövalye adımlarıyla iletişim başlayacakmış. Küçük duygularını bir yerlerde gösterirlerse bu tesadüflere aldırmayın. Daha sonra gelen net iletişimlerle ancak iletişim kurabilirsiniz. O yüzden temkinli davranın dedi. Bu da askıya alınan bir süreç. Neden? Ee, gelen adımlar varsa eğer sizlere bu şekilde ufak ufak bir yerlerden görüyorsanız bunu askıya almış olabilirsiniz. Bu süreci rehberliklerle ve şu, o düzen değişiyor. Size daha büyük bir adım geliyor. Kadersel süreciniz onlu bir zamanda kısır döngüden çıkıyor. Bu onlu zaman umarım ki saat yirmi olsun, gün yirmi olsun, on gün sonra olsun ya da Ekim'dir. Ekim onuncu aydır. Böyle bir süreciniz var. Dengeye gelen bir durumdasınız. Evet arkadaşlar, bu iletişim umarım bu hafta gelir. Askıya alınan bir süreçten geçilmiş olacak ve düzen değişikliğine doğru bir iletişim gelecek. Güzel bir açılımdı gerçekten de. Alın, kabul edin. Güncelde yaşananlar sizleri çok ilgilendiriyor. Siz görmüyorsunuz çoğunuz çünkü. Ama emin olun güzel şeyler yaşanıyor. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.